Biz Amerika'yı keşfetmek için uğraşmayız. Amerika da orada duruyor, Çin de şurada duruyor, biz de burada duruyoruz. Mesela İngiltere'de eğitim yaşı beşe indi. iki yıl öncesinden itibaren de üç yıldan üç yaşından itibaren anaokul dediğimiz yuvaya gitmede mecburiyeti var. Hı. İşte dedik ya anne eğitimi, sonra da temel eğitim. Değerli üstadım, işte orada çocuk affedersiniz tuvaletini yapmayı da öğreniyor, çatal tutmayı da öğreniyor, insanlarla ilişki kurmayı da öğreniyor. Çünkü biz eğitimi, öğretimi piramidi sivri ucunda tutturuyoruz. Ha, bunu bir piramit kabul edin. Tabana böyle oturması yani şöyle tutturuyoruz. Mesela biz iyi üniversiteler kurmaya çalışıyoruz. Ya iyi ilkokuldan, iyi ortaokuldan, liseden gelmemiş adama iyi üniversite yapsan ne olur? Yani ayakkabı yok, pantolon yok, affedersin atlet don yok içinde. Diyorsun ki sana ipek gömlek aldım. E giyeyim de neremi örteyim, nasıl örtüneyim? Şimdi bizim kurduğumuz eğitim sistemi bir defa tepeden şekilleniyor her şey bu ülkede, o da yanlış.
Sistemli.
Mesela ben Kabataş Erkek Liseli'yim. Kabataş Eğitim Vakfı'nı kurduk ve Eğitim Vakfı olarak orayı özellikle söyleyeceğim, eleştiren değil, her konuda devletle ya da okulla iç içe olan velileriyle, mütevellileriyle, mezunlarıyla okullarına sahip çıkan insanlar olmak zorundayız. Batı bilirsiniz öyledir. Yani ah devlet kitabı, defteri, kalem versin, öğretmen olsun, her şey yapsın, sosyal devlet amenna, ama derler ki veli, mütevelli, mezunları da buraya sahip çıkacak. Bugün Oxford'un, Cambridge'in, Harvard'ın, Yale'in, işte dünyanın en kaliteli büyük üniversitelerin hep mütevellileri, mezunları sahip çıkarlar. Nereye geliyorum? Ben Kabataş Eğitim Vakfı olarak gurur duyarak her sene iki buçuk üç milyon, bazen daha yüksek rakamlarla okuluma destek veriyorum. E o zaman ne oluyor? Kabataş Lisesi bugün eğitimde tercih edilen ilk on okuldan biri oluyor ve gururla söyleyeceğim, bu sene üniversiteye birincilikle giren yüz öğrencinin on biri benim okulumdan çıktı. Bu bir devlet okulu. Demek ki insanlar devletiyle, eğitimiyle, ailesiyle, okuluyla bütünleşmesi lazım.
İstenirse oluyor.
Böyle sadece hani eleştiri işte o öyle mi olur? Hayır değil. Bir şey daha söyleyeyim. Ben biraz böyle halk diliyle belki oluyor ama tüm arkadaşlarım da öyle. Şimdi masaya bedava kitap, defter, kalem koymayla okul olmuyor. Şimdi AK Parti hükümetleri bunu çok iyi yaptı. Kitaplar eskiden Cağaloğlu'nda millet günlerce kuyruğa girerdi filan. Tamam. Hani yol yaptık, köprü yaptık. Amenna ama yol yaptık, köprü yaptık da medeniyet olmadığı gibi defteri, kitabı, kalemi oraya koymayla aileleri birkaç yüz lira masraftan kurtarıyorsunuz. Allah razı olsun ama eğitim olmuyor. Neden? Eğitimi kim verecek? Öğretmen. Peki bizim öğretmenlerimiz bugün istediğimiz eğitim verebilecek bir hayat düzeyinde mi? Akademisyeninden, üniversite profesöründen ilkokul öğretmenine kadar bu maaş politikasıyla, bu tayin politikasıyla, bu devletin milli eğitim üzerindeki hegemonyasıyla, bu devletin kaliteli bir eğitim verme şansı geçmişte de bugün de de var mı?
Bir öğretmenimiz katledildi P K K tarafından. Köy öğretmeni.
Gencecik.
Yemin ediyorum insan şu an bile içi acıyor. Çocukcağız Anadolu'nun ücra köşesinde bir tüp, bir yer yatağı, bir bilmem ne ayda iki bin beş yüz lira maaşla insan eğitecek ve o insanlar da bu ülkenin geleceğini yaratacaklar. Ya biz enayi miyiz? Biz aptal mıyız? Bize böyle bir şey nasıl reva görüyorsunuz? Millet deveyi hanuduyla götürürken <coughs> oradan buradan, yattan, kattan, mücevherden vergi almayan devlet bir öğretmenine beş yüz lira zam yapmayı, adam gibi bir evde oturmayı sağlayamıyor. Şimdi bütün bunları masaya yatırmaya kalksak buradan biz üç yılda çıkamayız.